Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik çalışma kitabımızın sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de 4. ünitenin çözümlerini yapacağız. Konumuz cebirsel ifadeler, veri toplama ve değerlendirme, veri analizi. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlıyoruz. Bir sayının 3 katının 4 eksiğinin yarısı sözel olarak verilen durumun cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi çocuklar, bir sayının hangi sayının olduğunu bilmiyoruz. O sayıya x diyoruz. Bilmediğimiz sayıya x diyoruz. 3 katının dediği x'in 3 katı, yani çarpımı 3 ile çarpımıdır. 3x olur. 3 çarpı x 3x'tir. 3 katının 4 eksiğinin 3x'ten 3 katından 4 çıkaracağız eksiğinin dediği için. Yarısı dediğine göre de 3 katının 4 eksiğini bulduktan sonra bu ifadeyi 2'ye böleceğiz ki yarısını bulalım. İşte bir sayının 3 katının 4 eksiğinin yarısı 3x eksi 4 bölü 2 ile bulunur. Hangi seçenekte var? 3x eksi 4 bölü 2 gördüğünüz gibi D seçeneğinde var. Cevabımız D olur. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen cebirsel ifadenin terimlerinin katsayıları toplamı kaçtır? Şimdi çocuklar, burada hangi terimler var ona bakalım. Bakın bu terim x'li terim. Bu cebirsel ifadede x'li terim var. Bu terim xy'li terim. Bunlar benzer terimler değil, farklı terimler. Bu terim de sabit terim. Bunların katsayılarını sormuş. Şimdi sabit terim 5 çarpı 1'dir çocuklar aslında. Orada 1'i yazmayız biz. Gerek yok. Çünkü 5 çarpı 1 zaten 5'tir. X'li terimin katsayısı 2'dir. Y'li terimin katsayısı bakın eksi 4'tür. Toplayacağız tabi eksi 4 ile. Sabit terimin katsayısı da 5'tir. Bunları topladığımızda bakın pozitif olanlar, artı olanlar kârdır. Eksi olanlar zarardır. 2 lira kar, 5 lira kar, 7 lira kar deriz değil mi? 4 lira da zarar deriz eksi olduğu zaman. 7 lira karın 4 lira zararın varsa 7'den 4'ü çıkardığında 3 TL karın olur. Yani sonuç toplamları artı 3'tür. Cevabımız da B seçeneği olur. Üçüncü sorumuz n çift doğal sayı olmak üzere 4n eksi 3 cebirsel ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Bakın burada n çift demiş çocuklar. Yani biz n yerine bir çift sayı yazdığımızda sonuç aşağıdakilerden hangisi olamaz? Mesela yazıyorum. 2 yazıyorum çift sayı olarak. 4 çarpı 2 eksi 3. 4 çarpı 2 8'dir. 8'den 3 çıktı 5 olur.
Evet. Bu şekilde n yerine çift sayılar yazacağız. Örneğin A seçeneğindeki 29'u şu şekilde elde edebilir miyiz? 4 çarpı n yerine 8 yazsak. 4 kere 8 32. 32'den 3 çıkarsa ne olur? 29 olur. Dolayısıyla biz A seçeneğindeki sonucu bulabiliriz. N yerine çift bir sayı verdiğimizde. B seçeneğine bakalım. Burada da 4 çarpı n yerine 6 yazıyorum. 6 da bir çift sayıdır. 4 kere 6 24'tür. 24'ten de 3 çıkarsa 21 olur. 21 sayısına da ulaşabiliriz. Bu da değildir. Seçenek, doğru seçenek. Peki burada tekrar 13 dikkatimi çekiyor. 17'ye 4 ile bir sayıyı çarpıp 3 çıkardığımda 17 olur. Ancak çocuklar 4 ile 5'i çarptığımda 3 çıkarırsam 17 olur. 4 kere 5 20'dir. 20'den 3 çıkarsa 17 olur. Yani cevabımız C seçeneğidir. Ancak n yerine 4 koyarsak 4 kere 4 16. 16'dan 3 çıktı. Burası 16. 13 sonucuna da ulaşabiliriz. 17 olamaz diyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Görseldeki 48 cm uzunluğundaki telin her iki ucundan x santimetre kesilip atılarak kalan tel ile bir eşkenar üçgen oluşturulacaktır. Buna göre oluşturulan eşkenar üçgenin bir kenarının uzunluğunun santimetre cinsinden cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi çocuklar biz 48 santimetrelik bu ipi her iki ucundan da x santimetre keseceksek 2x santimetre kısaltmış olmaz mıyız? Evet, kısaltmış oluruz. Peki kısalttıktan sonra bu ipi 3 eş parçaya bölüp eşkenar üçgen mi oluşturacakmışız? Eşkenar üçgenin 3 tane kenarı var eşit. Evet, 48'den 2x santimetre kısaltıp yani kestikten çıkardıktan sonra kalan ipi de 3'e bölerek 3 tane eş kenar oluşturacağız ve eşkenar üçgen haline getireceğiz. İşte bir kenarını veren ifade 48'den 2x çıktıktan sonra 3'e bölündüğünde bir kenarının uzunluğunu buluruz bu eşkenar üçgenin. Cebirsel ifademiz de bu olur. 48 eksi 2x bölü 3. Hangi seçenekte var? Gördüğünüz gibi C seçeneğinde var. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki grafikte bir sınıftaki öğrencilerin kan gruplarına göre sayıları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Evet, bir seçenekleri görelim. Şimdi çocuklar grafiğe bakıyoruz. Grafikte önce neler var? Bakın, siyah olanlar erkekleri, taralı olanlar kızları gösteriyormuş sütunlarda. Dikey eksenimiz öğrenci sayılarını, yatay eksenimiz de kan gruplarını gösteriyormuş.
A seçeneğine bakalım. Kan grubu A olan öğrenci sayısı B olan öğrenci sayısına eşittir. Kan grubu A olan öğrenci sayısı kaç? Bakın çocuklar, 2 tane erkek, 4 tane kız olmak üzere 6 tane A grubu öğrenci var. B grubu olan öğrenci sayısına bakalım. 5 tane erkek, 1 tane kız olmak üzere 6 öğrenci de B grubu var. Evet, sayıları birbirine eşittir. Bu yanlış değildir. Biz yanlış olanı arıyoruz. Kan grubu AB olan öğrenci sayısı en fazladır. Şimdi bu arada hepsini bulmamız gerekecek. AB'nin en çok olup olmadığını anlamak için. Çocuklar 3 ve 4. AB grubu 3 tane erkek, 4 tane kız olmak üzere toplam 7 öğrenci var AB grubu olan. 0 grubunu da bulalım. 3 tane erkek 0 grubu, 2 tane kız 0 grubu, 5 kişi 0 grubu. Evet, AB olan en çok öğrenci sayısıdır. B de gitti. Kan grubu 0 olan erkek öğrenci sayısı AB olan erkek öğrenci sayısına eşittir. Bakın kan grubu 0 olan erkek öğrenci sayısı burada 3. AB olan erkek öğrenci sayısı da 3. Zaten aynı boydalar. Dolayısıyla C seçeneği de doğrudur. D seçeneğinde kan grubu 0 olan kız öğrenci sayısı, kan grubu 0 olan kız öğrenci sayısı 2 çocuklar. B olan kız öğrenci sayısından azdır. Bakın B olan kız öğrenci sayısı 1 kişi. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. 0 olan kız öğrenci sayısı B olan kız öğrenci sayısından az değildir. Devam edelim. Altıncı sorumuz. Aşağıdaki grafikte KLM şirketlerinde kadın ve erkek personellerin sayıları verilmiştir. Biraz küçülteceğiz sorumuzu tabii. Şirketlerdeki personel sayısını grafikte göstermiş çocuklar. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakın gri olanlar kadın, siyah olanlar erkekle gösterilmiş. Personel sayısı dikey eksende, şirketlerde yatay eksende gösterilmiş. A seçeneğine bakalım. KLM şirketlerindeki toplam kadın ve erkek personel sayısı 180'dir. Bakalım çocuklar. Bakın K'da kadın 20 kişi, erkek 30 kişi. L'de kadın 50 kişi, erkek 30 kişi. M'de kadın 10 kişi, erkek de 40 kişi. Bunları topladığımızda, topluyorum şöyle bakın. 20, 30 daha 50, 50 de burada 100, 30 daha 130, 10 da burada 140, 40 da burada 180. Evet, doğru.
Toplam kadın ve erkek sayısı 180 kişidir. A doğrudur. B'ye bakalım. K şirketindeki erkek personel sayısı L şirketindeki erkek personel sayısına eşittir. K şirketindeki erkek personel sayısı 30'dur. L şirketindeki erkek personel sayısı da 30'dur. Evet, bu ifade de doğrudur. Bu da gitti. KLM şirketlerindeki toplam kadın personel sayısı, kadın personel bakın, toplam erkek personel sayısından fazladır. Kadınları toplayalım çocuklar. 20 burada var. 50 burada var. 10 da burada var. Ne yapar? 20, 50 ve 10 toplandığında 80 yapar. KLM şirketlerindeki kadın personel sayısı toplam 80. Şuraya kadın yazalım. Erkekleri toplayalım. Erkekler de 30 burada var. 30 burada var. 60. 40 da burada var. 100. 30, 30, 40 toplam 100. Erkek. Ne demişti? Kadın personel sayısı toplam erkek sayısından fazladır demişti. Hayır, bu yanlış. Erkek personel sayısı daha fazla. 100 kişi olduğu için. Doğru cevap C seçeneği olur. Evet, sıradaki sorumuz 8. Neredeydik biz? 6'daydık, 7. Berkay, Can ve Doruk'un okudukları hikaye ve şiir kitaplarının toplam sayısı 38'dir. Doruk'un okuduğu kitap sayısı Berkay'ın okuduğu kitap sayısından bir fazla, Can'ın okuduğu kitap sayısından ise 3 eksiktir. Buna göre Berkay, Can ve Doruk'un okudukları kitapların türlerine göre dağılımını gösteren sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, seçeneklere birazdan bakacağız. Sorumuzu iyice küçülteceğiz artık biraz daha. Evet. Çocuklar şimdi bakın. Burada ne yapacağız? Diyeceğiz ki Berkay var, Can var, Doruk var. Hikaye kitapları ve şiir kitaplarının toplam sayısı 38. Doruk'un okuduğu kitap sayısı Berkay'ın okuduğu kitap sayısından bir fazla. Bakın Doruk yazalım. Doruk. Berkay yazalım. Ve kim var? Can var. Can yazalım. Burada Doruk'un okuduğu kitap sayısı Berkay'ın okuduğu kitap sayısından bir fazla ise Doruk'a kutu dersem Berkay'a da kutudan bir eksiğini yazarım. Yani kutu eksi 1 derim. Bilmiyorum çünkü. Sonra ne demiş? Can'ın okuduğu kitap sayısından 3 eksiktir. Demek ki Can da Doruk'tan 3 fazla okumuş. İşte bunların toplamı da çocuklar 38 tane kitap ediyormuş. Buradan kutuyu bulursak Diğerlerini de bulmuş oluruz. Ya da çocuklar seçeneklerden gideceğiz. O da uzun sürecek. Bunların toplamı bakın kutular kutularla toplanır. 1 kutu, 2 kutu, 3 kutu. 3 tane kutu var. Burada artı 3 var. Burada eksi 1 var. Yani 3 kutudan 3 kutuya 3 eklenmiş 1 çıkarılmış gibi düşünün. 3 eklenir 1 çıkarılırsa 2 artar. Bu 3 kutunun üstüne 2 eklenmiş olur. Bunların toplamı da 38'miş. Şimdi biz burada toplama işleminde nasıl buluyorduk verilmeyeni? 38'den 2'yi çıkar. 36 eder. 3 kutu 36'ymış. 3 kutu 36 ise bize bir kutu lazım. 36'yı 3'e bölüyoruz. Bir kere var. 0. 6'yı indirdim. 2 kere var. 6, 0. 12'ymiş. Bir kutu 12'ymiş. Biz bir kutuyu Doruk'a söylemiştik. 12'dir Doruk'un kitabı. Can'ın kitabı Doruk'un kitabından 3 fazlaydı. 15 olur. Berkay'ın kitabı da Doruk'un kitabından bir azdı. Daha doğrusu Doruk'un kitap sayısı Berkay'ın kitap sayısından bir fazlaydı. O zaman Berkay da 11 olur. Şimdi buna göre tablolara bakalım. A'da, B'de ve C'de biraz daha küçülteceğim. Neler var bakalım. Evet çocuklar. 15, 12, 11. Berkay'ın şiir ve hikaye kitapları toplam burada 12. Biz ne bulmuştuk? Berkay'ın 11 bulmuştuk. A seçeneği gitti. B seçeneği Berkay 8, 4 daha 12. Evet biz 11 bulmuştuk. B seçeneği de gitti. C seçeneği 7, 5 daha 12. Berkay gitti. D seçeneği 7, 4 daha 11. Berkay'ın 11 kitabı var. Bakın tutturdu. D seçeneğinde. Can'ın 11, 4 daha 15 kitabı var. Bakın bizim bulduğumuz gibi toplam 15 kitabı var. Doruk'un da 9 artı 3'ten 12 kitabı var. Evet biz de Doruk'u 12 bulmuştuk zaten. Cevabımız da D seçeneği olur. 8. sorumuz. Aşağıdaki tabloda bir öğrencinin cuma günü dışında hafta içi günlerde ders çalıştığı süreler verilmiştir. Tabloya göre bu öğrencinin hafta içi günlük ders çalışma süresinin ortalama 3 saat olabilmesi için cuma günü kaç saat ders çalışması gerekir demiş. Şimdi çocuklar ortalama nasıl bulunur? Verilen değerler toplanır. Kaç değer verildiyse o kadar sayıya bölünür. Yani 3 değer verildiyse 3'e bölünür. Aynı yazılı ortalaması bulur gibi. Yani 3 yazılı olduysanız 3 yazılının toplamını 3'e bölersiniz, ortalamasını bulursunuz. 2 yazılı olduysanız 2'ye böler, yine ortalamasını bulursunuz. Bakın burada pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günü ders çalışma süresi verilmiş. Cuma verilmemiş. Cuma'ya A diyelim. Bunların toplamını 5 gün olduğu için 5'e böldüğünüzde ortalamasını bulursunuz.
Ortalaması da zaten 3 saat demiş. Çocuklar burada ders çalışma süreleri dakika olarak verildiği için 3 saati biz hemen dakikaya çevireceğiz. 1 saat 60 dakika olduğu için 3 çarpı 60'tan 3 saat 180 dakika olur. İşte bunları toplamış 5'e bölmüş. Ortalaması 180 dakika çıkmış. Biz buradan A'yı nasıl buluruz? Bakın bunların toplamı, verilenlerin toplamı 120, 180 ile toplanırsa 300 olur. Şu 4 günü bir toplayalım. 210, 90 daha 300 olur. 300, 300 daha 600 olur. 600 ile A toplanmış. 600 artı A çalışma süreleri 5 günlük çalışma süreleri toplanmış. 5'e bölünmüş. Sonuçta 180 çıkmış ortalama olarak. Burada biz bölünen sayıyı nasıl buluyorduk? Bölme işleminde bu sayıyı nasıl buluyorduk? Bölenle bölümü çarparak buluyorduk. Hemen bulalım. 180 ile 5'i çarptığımızda 0, 40, 4 var, 9. 900 dakika olur toplamları. 600 artı A 900 dakika olur. 600 ile Cuma günü okuduğu, Cuma günü çalıştığı süre toplandığında 900 oluyorsa, bakın burada da toplama işleminde verilmeyeni bulma. 900'den 600'ü çıkararak A'yı bulabiliriz. A eşittir 900'den 600 çıkarsa 300 olur. 300 dakika çalışmış Cuma günü. Cuma günü 300 dakika A'yı çocuklar A'yı bulduk. A'ya da Cuma demiştik. Bakın Cuma günü çalışma süresi demiştik. 300 dakika ders çalışmış. Bize kaç saat ders çalışmıştır diyor. 300 dakikayı 1 saat 60 dakika olduğu için 60'a bölüyoruz. 5 kere var. 0, 30. 5 saat çalışmıştır diyoruz. Yani Cuma günü 5 saat çalışırsa 5 günlük ders çalışma sürelerinin ortalaması 180 dakika olur. Cevabımız da C seçeneğidir. Devam edelim. Erkeklerin yaş ortalamasının, biraz büyütelim. Kadınların erkeklerin yaş ortalamasının 20, kadınların yaş ortalamasının 25 olduğu 10 kişilik bir grupta 4 erkek vardır. Buna göre bu grubun yaş ortalaması kaçtır demiş. Şimdi çocuklar 4 erkek varsa 10 da kadın var. Bakın erkeklerin yaşlarının toplamı, yaş toplamı 4'e bölünmüş. 4 erkek varmış çünkü. Ortalama 20 çıkmış. 4'e bölünmeseydi yaşlarının toplamı kaç olurdu? 80 olurdu. O zaman erkeklerin yaşlarının toplamı neymiş? Toplamı 80'miş. Kadınlar da yaş ortalaması 25 olduğu 10 kişilik bir grupta 4 erkek vardır diyor. Demek ki 6 tane de kadın var. Peki kadınların yaş ortalaması nasıl bulunmuş? Kadınların yaşlarının toplamı 6'ya bölünmüş. Çünkü 10 kişiden 4'ü erkek, 6'sı kadın. O da 25 imiş ortalama. Peki kadınların yaşlarının toplamı kaçtır? 6'ya bölünmeseydi 25 çıkmış 6'ya bölününce. 25 ile 6'yı çarparsanız yaşlarının toplamı 150 olur. Yani kadınların yaşlarının toplamı 150'ymiş. 6'ya bölününce ortalama 25 çıkmış. Kadınların yaşları toplamı da 150'ymiş. Biz bu grubun yaş ortalamasını bulacağız. Çocuklar, bu grupta bulunan tüm kadın ve erkeklerin yaşlarının toplamı bu bulduğumuz 80 ile 150'nin toplamı değil midir? Evet, 80 ile 150'yi toplarsanız ne olur? 230 olur. Bu gruptaki tüm insanların, kadın erkek tümünün yaşlarının toplamı 230'dur. Kaç kişi var bu grupta? 10 kişi var. O zaman 230'u 10'a bölüyoruz yaşlarının toplamını. Bakın bu sıfırlar sadeleşti. Bu grubun yaş ortalaması 23'tür diyoruz. Cevabımız da B seçeneği olur. 10. sorumuza bakalım. Kütlelerinin aritmetik ortalaması 75 kilogram olan 24 kişilik sınıftan 2 öğrenci bir başka okula gidiyor. Kalan öğrencilerin kütlelerinin aritmetik ortalaması değişmediğine göre başka okula giden iki öğrencinin kütleleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi çocuklar, kütlelerinin aritmetik ortalaması 75'miş. Yani bu gruptaki öğrencilerin kütleleri toplanmış, 24'e bölünmüş ve ortalama 75 çıkmış. Tamam mı? Ortalama 75 çıktığına göre bu öğrencilerin kütlelerinin toplamı kaçtır? Buradan bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz. Bölen sayıyla bölümü çarp. 75 ile 24'ü çarpalım.
4 kere 5 20, elde var 2, 28, 30, 10, elde var 1, 14, 15, 0, 0, 8, 1. 24 tane öğrencinin kütlelerinin toplamı 1800 kilogrammış. Tamam mı? Şimdi bu gruptan 1800 kişi kilogramdan toplamından 2 kişinin kütlesi çıkarılmış. Buna A ile B diyelim. Ahmet ile Bülent'in kütlelerinin toplamı çıkarılmış ve 22'ye bölünmüş. Çocuklar, 22'ye bölünmüş. Bize diyor ki kalan öğrencilerin kütlelerinin aritmetik ortalaması değişmediğine göre yine değişmemiş. Aritmetik ortalama yine 75 olmuş. Bakın 2 kişi ayrılınca 24 kişiden 2 kişi ayrılınca 24 kişinin kütlelerinin toplamından bu 2 kişinin kütlelerinin toplamını çıkarırız. Bu sefer 22'ye böleriz. Çünkü 22 kişi kaldı artık. Ortalama değişmemiş. Şimdi biz buradan ne yapacağız? Biz buradan bu ifadeyi 22'ye böldüğümüzde 75 çıkıyorsa 75 ile 22'yi çarpacağız. Bu 1800 eksi A artı B'yi bulacağız. Hemen çarpalım. 75 ile 22'yi 10, 14, 15 yine 0, 5, 1. 0, 5, 6, 1. 1650 kilogrammış. Ne bu? 1650 kilogram. 1800'den bu giden iki öğrencinin kilosu, kütlesi çıkarıldığında çıkan sonuç 1650 liraymış. 1650 kilogrammış. Evet, lira mira. Liralar liralar. Eksi, bakın 1800'den iki öğrencinin kütlesi çıkarıldığında sonuç 1650 oluyormuş. Peki biz çıkarma işleminde verilmeyeni nasıl buluyorduk? Yani bunların kütlelerinin toplamını nasıl buluruz? Eksilen sayıdan çıkan sayıyı farkı çıkarırız. Çıkan sayıyı buluruz. Şurada çıkan. 1800'den 1650'yi çıkarırsak 0, 10'dan 5 çıktı 5. Burada 7 kaldı. 7'den 1 çıktı 1. 150 kilogrammış. Giden öğrencilerin ağırlıkları 150 kilogram imiş. Peki çocuklar, yani şu A artı B'yi bulduk biz. 150 kilogram. Seçeneklerden hangisinde verilen kilogramlar toplam 150 eder? A seçeneğinde 2, 8 daha 10, 10'un 0 elde var 1, 7, 7 daha 14, bir de elde 15. Bakın A seçeneğindeki 72 ve 78 kilogramların toplamı 150 kilogramdır. Giden öğrencilerin ağırlıkları 72 ve 78 olabilir. Bakın B seçeneğine bakalım. Topladığımızda 4 artı 6 10, elde var 1. 7, 8 daha 15, bir de elde 16. 160'tır. Bu olmaz.
B seçeneği olmuyor. Diğerleri de olmayacaktır. Cevabımız A seçeneğidir. Evet, bu ünitemizin de çözümlerini bitirdik. Bundan sonraki ünitelerimizin çözümlerini de kanalımızda yayınlayacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.